Alagöz Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Cantürk Alagöz ve saygıdeğer yönetim kurulu üyeleri, Fenerbahçe Spor Kulübümüzün saygıdeğer yönetim kurulu üyeleri, değerli sporcularımız, idari ve teknik kadromuz, burada ve ekranları başında bizlerle birlikte olan kıymetli Fenerbahçeliler, sayın misafirler, sayın basın mensupları. Kulübümüzle Alagöz Holding arasında yapılacak Fenerbahçe Kadın Basketbol takımımızın isim sponsorluğu anlaşmasının imza töreni için Fenerbahçe Ülker Spor ve Etkinlik Salonumuza hoş geldiniz. Kulübümüzle Alagöz Holding arasındaki işbirliğimiz güçlenerek devam ediyor. Yarım asra yaklaşan tecrübesi ve birlikte daha güçlüyüz mottosuyla 7 farklı iştirakini tek bir marka altında buluşturan Alagöz Holding, Türkiye'de her kategoride en çok kupaya sahip olan ve Euroleague'de adını her yıl Final Four'a yazdıran kadın basketbol takımımıza isim sponsoru oluyor. Her kulvarda formamızı ve armamızı gururla temsil eden takımımız 2022-23 sezonunda Fenerbahçe Alagöz Holding Kadın Basketbol Takımı ismiyle mücadelesini sürdürecek. Alagöz Holding'e vermiş oldukları destekten dolayı teşekkür ediyor. Anlaşmanın her iki taraf için de hayırlı ve uğurlu olmasını diliyoruz. Genel Sekreterimiz Burak Kızılhan duygu ve düşüncelerini bizlerle paylaşacak. Buyurun.
Kıymetli basın mensupları, ailemizin değerli ismi Alagöz Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Cantürk Alagöz ve ekranları başında bizleri izleyen değerli taraftarlarımız, herkesi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Son haftalarda yapmış olduğumuz iş anlaşmaları, sponsorluk anlaşmalarıyla birlikte sık sık sizlerin ekranlarının başındayız, taraftarlarımızla, basın mensuplarıyla beraberiz. Bugün de kadın basketbol takımımızın isim ve göğüs sponsorluk anlaşması imza töreni için Alagöz Holding'le bir aradayız. Alagöz Holding, geçtiğimiz yıl kadın futbol, erkek futbol, erkek basketbol ve kadın basketbol takımlarımıza yapmış olduğu değerli destekle ailemize katıldı. Bu senede bugüne kadar görülmemiş bir destekte kadın basketbol takımımızın isim ve göğüs sponsoru oldu. Yarıştığımız her kulvarda zirveyi hedefleyen, kadın basketbolun lokomotifi olan takımımıza ve Cantürk Bey nezdinde tüm Alagöz Holding çalışanlarına, yetkililerine teşekkürlerimi sunuyorum. Alagöz Holding'in desteğiyle birlikte bu sene yarıştığımız her kulvarda şampiyonluğun en büyük adayı olacağımıza yürekten inanıyorum. Anlaşmanın her iki taraf için de hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum.
Genel Sekreterimiz Sayın Burak Kızılhan'a teşekkür ediyoruz. Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Mustafa Kemal Danabaş. Buyurun efendim.
Sayın Yönetim Kurulu üyem, değerli basın mensupları, kıymetli dostum Cantürk Alagöz ve Alagöz Holding ailesinin saygıdeğer isimleri, ekranları başında bizleri izleyen sevgili taraftarlarımız, Fenerbahçe Kadın Basketbol takımımızın çok değerli oyuncuları, hocamız, genel menajerimiz, herkesi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Fenerbahçe Kadın Basketbol takımımızın Alagöz Holding ile güçlerini çok daha sıkı bir şekilde birleştirdiği yeni bir sezona başlıyoruz. Takımımız bu sene yarıştığı her kulvarda Fenerbahçe Alagöz Holding olarak mücadele edecek. Uzun bir süredir yeni sezon çalışmalarına devam eden, hatta bu minvalde yaz döneminde hocamızın yönetiminde Sırbistan'da iki kez kamp yapan takımımız, bugün yeni transferlerimizden Olivia Epupa'nın da aramıza katılmasıyla yeni bir başlangıç yapıyor. Umuyorum ve inanıyorum ki imza törenimiz bu başlangıca uğur getirecektir. Bildiğiniz gibi kadın basketbol takımımız uzun yıllardır ligi domine eden Türk basketbolunun lokomotifi durumunda olan bir şubedir. Toplam 17 şampiyonlukla Türkiye'nin en çok şampiyon olan takımıyız. Bu sene pandemi sebebiyle tescil edilmeyen sezonu saymazsak üst üste 5. toplamda 17. kez şampiyonluk için sahaya çıkıyoruz. Bu sezon bizim için çok daha da farklı. Alagöz Holding her anlamda maddi manevi en kapsamlı şekilde daha önce kadın basketbolunda bir benzeri olmayan anlaşma ile yanımızda olarak bize güç verecek. Bu sezonda yine Fenerbahçe'mize yakışan hedeflerine odaklanmış iddialı bir takım kurduk. Taraftarlarımızın da her zamanki gibi takımıza desteklerine sürdüreceğini yürekten inanıyorum. Buradan da taraftarlarımıza bir hatırlatma yapmak istiyorum. Gerek kombine satışlarımız, gerek courtside koltuk satışlarımız devam etmektedir. Tüm taraftarlarımızı sezon boyunca oynayacağımız maçlara bekliyoruz. Geçtiğimiz sene lig şampiyonluğumuzu Euroleague kupasıyla taçlandıramadık ve bunun burukluğu hala içimizde. Bu Euroleague şampiyonluğunu kaybederken de değerli dostum Cantürk Alagöz Bey de benim yanımda oturuyordu. Bugünü de hep beraber yaşadık. İnşallah bunun telafisini de bu sezon hep beraber yapacağız. Fenerbahçe Spor Kulübü olarak hep vurgu yaptığımız gibi Cumhuriyetimizin 100. yılında takımımızın mücadelesiyle tüm Fenerbahçelileri gururlandıracağına, teknik direktörümüz Marina Maljkovic yönetiminde yarıştığımız her kulvarda adımızı finallere yazdıracağımıza, sponsorumuz Alagöz Holding'in desteğiyle de sezon sonu şampiyonluklar kutlayacağımıza yürekten inanıyorum.
Hocamızın ismi geçmişken bu vesileyle önümüzdeki günlerde başlayacak olan Dünya Kadınlar Basketbol Şampiyonası'nda Sırbistan Kadın Milli Takımı'nın başında head coach olarak görev yapacak hocamıza sonsuz başarılar ve iyi şanslar diliyorum. Aynı zamanda bu turnuvada yer alacak olan Belçika Milli Takımı'ndan oyuncumuz Emma Meesseman'a, Amerika Milli Takımı'ndan Breanna Stewart'a ve Sırbistan Milli Takımı'ndan gene oyuncumuz Mina Djordjevic'e de iyi şanslar diliyorum, başarılar diliyorum. Alagöz Holding ile bir işbirliğinden ziyade bir aile olma kimliğine sahip olan anlaşmamızın kulübümüz, camiamız ve sponsorumuz Alagöz Holding için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Sezon sonu bu masada 3 kupalı Fenerbahçe Alagöz Holding Kadın Basketbol Takımı ile hep beraber bir arada olmak umudu ile herkese teşekkür ediyorum.
Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Mustafa Kemal Danabaş'a görüşleri için çok teşekkür ediyoruz ve sözü Alagöz Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Cantürk Alagöz'e bırakıyorum. Buyurun efendim.
Teşekkür ediyorum. Değerli Fenerbahçe Yönetim Kurulu üyeleri, değerli konuklarımız, değerli oyuncularımız, değerli hocam, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum öncelikle. Yol boyu aklımdan bir sürü nasıl konuşayım diye geçirdim. Çünkü benim notum yok, not tutma alışkanlığım yok. Sevgili Burak'la Kemal abim güzel notlar almışlar. Ben kopya çektim sizden biraz. Biraz kullanmak istiyorum onları. Bu bizim için bir gurur. Yani bizim için bir sponsorluk anlaşması değil, ticari bir olay değil. Biz bir gururu yaşıyoruz. Hele Cumhuriyetimizin 100. yılında böyle büyük bir kulübe, böyle büyük bir camiada ismimizin yer alması bizim için değer biçilmez bir anlam. Biz bu gururu ömür boyu yaşayacağız ve bu gururu çocuklarımıza devredeceğiz. Böyle büyük bir kulüpte, gönlümüzde yatan bir kulüpte ismimizin yer alması, bunu çocuklarımıza, torunlarımıza, geleceğimize aktarmamız, yani bunun tarifi yok benim açımdan. O yüzden yüreğimden nasıl geliyorsa öyle konuşmak istedim. Geçen yıl demiştim ben, çocukluk aşkımla masaya oturuyorum gibi hissetmiştim. Şimdi nikah tazeliyoruz gibi duruyor. Şunu söyleyeyim, Fenerbahçe benim için çok çok değerli. Fenerbahçe ismi, o renkler, Fenerbahçe taraftarı benim için bir yaşam şekli ve burada olmak gerçekten keyif verici. Umuyorum ki bu anlaşmalar, bu birliktelik, bu gönül dostluğu tüm alanlarda kulübümüze başarı getirir. Ben yürekten inanıyorum ki 2023'te Fenerbahçe Spor Kulübü tüm alanlarda şampiyon olacak ve bunu hep birlikte kutlayacağız.
Bu vesileyle yapılacak olan anlaşmanın her iki tarafa hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Tabi buna vesile olanlar var. Başta Kemal Bey olmak üzere. Çünkü insan bazen hayal edemiyor. Hani Fenerbahçe Kulübü'yle isminizin bir yerde olması, bazen hayallerinizi zorlayan, hani düşünseniz aklınıza gelmeyecek şeyler. Buna birilerinin vesile olması lazım. Dolayısıyla buna vesile olan yönetim kuruluna, Kemal Bey'e, Sayın Başkanımıza sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bana bu gururu yaşatan aileme, çocuklarıma, çalışanlarıma ayrıca teşekkür ediyorum. İlelebet bu gururu yaşamak istiyoruz. Bir Fenerbahçeli olarak doğduk. İnşallah Fenerbahçeli olarak öbür tarafa gideceğiz diyeceğim ama kötü bir cümle olduğu için geri çekmek istedim. Allah gecinden versin, evet. Allah bu duyguyu herkese yaşatsın istiyorum. İnşallah başarılı oluruz. İnşallah bu sene, geçen sene yapamadığımız Euroleague şampiyonluğunu bu sene Kemal Bey birlikte alırız. Bundan da şüphem yok. İnşallah alacağız. Bakışlar onu gösteriyor bana. Tekrar hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. İnşallah yolumuz açık olur. Allah mahcup etmesin. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Bir iki kelime ilave etmek istiyorum. Ben Iğdırlıyım. Bunu atlamayayım. Iğdır Spor Başkanıyım. Iğdır'da ciddi emekler veriliyor. Iğdır Futbol Kulübü, Iğdır Spor. Ben Fenerbahçe, büyük Fenerbahçe taraftarımızdan Iğdır Spor'u takip edip Iğdır Spor'u desteklemelerini rica ediyorum. Bu da benim gönül ricam olarak geçsin. Saygılarımı sunuyorum.
Alagöz Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Cantürk Alagöz'e bu sıcak ve samimi düşünceleri için çok teşekkür ediyoruz. Kulübümüzle Alagöz Holding arasındaki işbirliğimiz güçlenerek devam ediyor dedik. Şimdi bu birlikteliği resmiyete dökmenin vakti ve o önemli imzaları atalım lütfen. Buyurun.
Evet. Senden başlayalım. Kalem var mı? Alabilir miyim?
Evet, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Evet, Alagöz Holding'e ve kulübümüze, camiamıza hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Basın mensubu arkadaşlarımız da bizlerle birlikte soru sormak isteyen basın mensubu arkadaşımız varsa kurum ismi ve kişi ismiyle birlikte sorular alabiliriz.
Teşekkür ediyorum. O zaman bir forma hediye takdimimiz var. Ve ardından da arzu ederseniz yine ön tarafa alalım sizi ve basına poz vereceğiz.
Tamam mıyız? Hayırlı olsun abi tekrar.
Senin bir forman daha var burada. Evet, benim de formam, sizlere bir spor forması hediyem var. Bu sene çubuklu. Çok güzel olmuş.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İstersen şöyle.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim abi.
Kemal Bey, size de bir
Çok teşekkür ediyorum.
istersen şöyle tutalım. İsminiz de görünsün.
Çok teşekkür ediyorum. Numarasız.
Numarasız. Numarayı kendimiz <laughs> sonra yazdıralım diye.
Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun abi tekrar.
Bir formamız daha vardı. Kaptanın mıydı? Kaptanın formasını size mi hediye edeyim? Buyurun. Sen şampiyonuz inşallah.
İnşallah.
Tamam.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Bir kez daha hayırlı ve uğurlu olmasını diliyoruz. Kulübümüzle Alagöz Holding arasında yapılan Fenerbahçe Kadın Basketbol takımımızın isim sponsorluğu anlaşmasının imza töreninde sizlerle birlikteydik. Törenimizi ve canlı yayınımızı noktalıyoruz. Hoşçakalın.